Soğuk bir espri yapar mısın?
Bilen ördeklere ne denir?
Ne denir?
Blendax.
Bana soğuk bir espri yapar mısın?
Ayda 500 bin dolar kazanmak ister misin?
Evet.
O zaman aya çık.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Bana soğuk bir espri yapar mısın?
Sınav kolaysa sözlü fanta.
Bana soğuk bir espri yapar mısın?
Düşünmem lazım. Dünya dönermiş, ayda köfte.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Bana soğuk bir espri yapar mısın?
Abi adamın kafasına Buda heykeli düşmüş, ne demiş?
Ne demiş?
Bu da mı başımıza gelecek?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayın.
Efendim bize gereksiz bir yeteneğinizi gösterir misiniz?
Hayvan taklidi yaparım.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şaşı yapabiliyorum gözlerimi.
Kör gözünü sikeyim mi?
Gereksiz bir yeteneğiniz var mı diye soruyoruz.
Var.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Çok da komik.
Ezan okunurken müzik dinledim.
Ne dedin?
Ezan okunurken müzik dinledim.
Tövbe estağfurullah.
Yok yok ki hiç günah yok, işlemedim.
Hatasız kul olmaz.
Vardır. Var mı burada, siz çevrenizde görebiliyor musunuz günahsız biri?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Evlenmek diyelim. Bundan yaklaşık 17-18 sene önce yaptığım bir hata evlenmekti. Kurtuldum. Allah da bağışlasın beni ondan.
Ayrılmak için çağırdım. Yallah tazik. Yürü de ense tıraşını görelim. Haydi koçum.
Çok yakışıklı olmam.
Küçüktüm. Benim de tuvaletim gelmişti. Saksıya işedim yani.
Annemden habersiz mekana gittim. <laughs> Küçükken.
Arkadaş oldum.
Bir havuzu bir çeşme bir saatte doldursa iki çeşme.
2 saat.
Kaça gidiyorsun?
Lise 1.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Mantık kuruyorum şimdi, bir havuz düşün 2 saatte abi 45 dakika veya 45 dakika diyeyim ben ya.
Mantığına sıçayım seni.
Bir saatte. Çünkü
Zaman şey değişmez. 100 çeşmede yine bir saatte doldurur.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Çeşme 4 saat mi oluyor o zaman? 4 saat değil mi?
Aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek işte.
2 diye düşünüyorum ama.
O kadar çok düşünme. Yemin ediyorum bak.
Mahvolursun. O saçların tel tel dökülür. Kafayı yersin sonunda. Kötü olursun.
En saçma şey galiba hiç ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle, ne bu ne bu? Biri beni silksin.
Biri beni silksin lütfen. Silkin beni, kendime mi getirin ya?
Allah belanı versin.
Tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk da adammış.
Ha sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Babas var ya Nicki Minaj'dan. This one's for the boys with the boom system tap down AC with the kung ve devam.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
<laughs> Hayır. I am high, you are gaye. We are high, we say oh yeah.
Vay canına. Ne diyor bu?
Hasan, bize İngilizce bir şey söyle.
İngilizce. I want fucking with you.
Sen fakir, ben fakir. Onlar motherfucker.
What can I do? Sometimes.
But what can I do? Sometimes.
All eyes on me. Vay, şarkıdan girdim diyorsun. Yes.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Başka tavlamak için alengirli İngilizce cümle var mı başka?
Your bobs is very nice and big.
Ya ben diyorum Ankara, sen diyorsun götüm kara ya.
Ha, izleyen, ha tüm bayanlara.
Evet.
O zaman kameraya bakıp
I love you.
Biyoloji hocam what are you doing evening evening diyordu, o var yani, o kadar.
Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar.